Herkese günaydın. Herkese kocaman kocaman günaydınlar diliyorum. Bugünkü kahvaltı tarifimiz haşlanmış yumurta olacak arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz Gülbahar Hanım'ın kanalına, evine, canlı yayınına. Öncelikle yumurtamızı haşladık ve soğuk su üzerine aldık. Ben yumurtalarımızı 4 dakika kaynatıyorum arkadaşlar. Öncelikle yumurtayı yıkıyorum bir güzelce. Sonra tavama alıyorum. Bir miktar tuz atıyorum. Daha sonra ocağa alıyorum. Fokurdamaya başladığında 4 dakika kaynatıyorum. Çok da güzel oluyor. Tam kayısı kıvamı oluyor. Biz o şekilde seviyoruz. Biraz işlerim vardı. Tam canlı yayın açamadım ama bir dahakine kaynatmasıyla birlikte tam göstereceğim arkadaşlarım. Hani pişirmesini de demek istiyorum. Şimdi haşlanmış yumurta salatası yapacağız arkadaşlar. Sürekli yağda yapıyoruz. Sürekli yağlı yumurta tarifleri yapıyoruz. Bu sefer de yağsız tarif olsun dedim. Bunun için haşlanmış yumurtayı salatasını yapacağım arkadaşlarım. Yani ben bunu normalde yapıyorum arada bir. Ama daha önce canlı yayında falan yapmadım tabii. Yumurta salatamız için kıl biber kullanıyoruz. Çok fazla malzeme gerektirmiyor. Elimde maydanoz yoktu. Maydanoz, dereotu da ilave edebilirim ama şu an elimde o tür yeşillikler yok. Ben de ilave etmiyorum. Şimdi kıl biber ve zeytin kullanacağım. Bir miktar da baharat kullanacağım. Baharat derken öyle mideyi yoran baharatlardan değil tabii. Zerdeçal, kekik, onları kullanacağım biraz. Çok az miktarda zaten malzeme kullanacağız. Normal salata gibi değil tabii bu. Yumurta salatası. Biraz zeytinyağı kullanacağız arkadaşlarım. Zaten aşama aşama hem yapıp hem de tarifini anlatacağım. Dilim döndüğünce arkadaşlarım.
Kıl biberlerimizin içindeki çekirdekleri alıyoruz. Normal salatada ben bunları almıyorum arkadaşlarım doğrusu. Ama bu farklı tabii, dediğim gibi. İnce ince kıymamız gerekiyor bir de malzemelerimizi. Normal salata yaparken, yemek kullanırken kıl biberleri çekirdeklerinden ayırmıyorum doğrusu. Burada biraz daha ince doğramam gerekiyor bir de. Şimdi küçük bir miktar şöyle bir tane acı biberim var ama hepsini kullanmayacağım. Şöyle küçük bir miktar ilave ediyorum. Bayağı bir acı biber çünkü. Elim çıplak olduğu için biraz dokunurken itina ediyorum tabii ki. Dediğim gibi biraz fazla acı. Ben bu acı biberi kullanınca gün boyu ellerim yanmaya başlıyor böyle. Onun için biraz kullanırken dikkatli olmaya çalışıyorum. Şimdi bütün biberimizi doğruyoruz. Biberlerimiz bu kadar yeterli. Acısı da dahil. Hepsi bu kadar. Dediğim gibi olabildiğince tabii. Çok abartmaya gerek yok. İnce doğramaya çalışacağım. Evet, kanalıma, canlı yayınıma hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün haşlanmış yumurta. Yani sağlığımız için haşlanmış daha da faydalı tabii. Sürekli yağda yapmak olmaz. Haftada bir iki kere yağda yapıyorsak 2-3 kereden fazla da haşlama yapmamız lazım. Bıçağım iyi kesiyor. Meyve bıçağı. İnce ince biberlerimi doğruyorum.
Yumurtamızı haşladık. Su aldım üzerine, soğuttum. Ardından suyunu döktüm, kenarda bekliyor. Yumurtayı haşlarken bir miktar tuz ilave ediyorum arkadaşlar. Eğer kayısı kıvamı istiyorsak, ama şöyle bir şey var. Yumurtaların bazılarının kabukları kalın oluyor. Onlar biraz gecikmeli kaynıyor. Bazısında kabuğu ince oluyor. 3 dakikada kaynıyor. Bizim kullandığımız, şu an tükettiğimiz yumurta 4 dakikada kayısı kıvamı oluyor arkadaşlarım. Çok fazla kaynatmayı sevmiyoruz biz öyle. Çok aşırı çiğ de sevmiyoruz doğrusu. Malzememizi öyle doğrayacağız malzemelerimizi. Zarife Hanım gelmiş. Zarife hoş gelmiş. Sefa getirmiş. Fırat Bey gelmiş. Hoş gelmiş. Sefa getirmiş. Hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz evime, kanalıma, canlı yayınıma. Benim yaşım 50 üstü. Yaş <laughs> sayı olarak çok önemli değil bence. Önemli olan insanın kendini sağlıklı hissetmesidir, değil mi arkadaşlarım? Dinç hissetmesidir. Şimdi bu zeytini de ben evde yaptım arkadaşlarım. Yakında alıp tekrardan bir tarifini yapmak istiyorum. Videosunu yapıp sizinle paylaşmak istiyorum. Ya da canlı yayını fark etmez. Siz nasıl isterseniz. Bu zeytini ben geçen sene değil önceki sene yaptım arkadaşlarım. Malzemelerini çok iyi tuttuğum için erime yapmamış. Gayet de güzel duruyor. Son bidonumu da açtım. Tatlandırdım bu şekilde. Hem iri hem lezzetli gerçekten zeytinlerimiz. Eğer sık hemen tatlanmasını istiyorsak sık sık suyunu değiştiriyoruz zeytinlerin. Eğer ki uzun süreli kalsın ilerleyen zamanda, yani 5 ay sonra 6 ay sonra istiyorsak suyunu hiç değiştirmememiz gerekiyor. Ya da bir sene sonra arkadaşlarım zeytinlerin. Şimdi zeytin mevsimi geldiği için ve elimde zeytin olduğu için konu zeytin oluyor arkadaşlarım. Şimdi diyeceksiniz ki Kahvaltı hazırlıyorsun. Zeytinle alaka diyebilirsiniz. Ama şimdi zeytin mevsimi geldiği için biraz sizinle bilgi paylaşırken, yani bildiğim, bilgim dahilinde olan bilgileri paylaşmak istiyorum arkadaşlarım. Dediğim gibi benim zeytinim 2 sezon bitirdi. Bu 3. sezon. Ben onun tuzunu falan çok iyi ayarladığım için ve suyunu değiştirmediğim için uzun süreli yaşadı. Ve de karanlık bir yerde tabii. Öyle aydınlık bile değil yani. Bırakın güneşi falan. Aydınlık bile değil. Karanlık bir yerde muhafaza ediyorum zeytinleri. Büyük, bayağı güzel. Ege bölgesinin zeytinleri lezzetli olur zaten. Cinsine göre değişiyor tabii bu. Ama bu zeytin güzeldi yani. Gerçekten güzel bir zeytindi. 3-4 tane şöyle zeytin ilave ediyoruz salatamıza, yumurta salatasına. Zeytin çekirdeği çıkaracak aparatım da var. Çok fazla yapmayacağım için şimdi uğraşmak istemedim. Bir de iri olduğu için çok zahmetli değil zaten. Zeytin bayağı bir iri. Gördüğünüz gibi şöyle kocaman zeytinimiz var. Arkadaşlarım, lütfen saygı çerçevesinde mesajımızı, yorumumuzu yapalım. Aksi takdirde engellemek zorunda kalacağım. Ben bunu yapmak istemiyorum takipçilerime, seyircilerime. Kesinlikle. Ama söz konusu eğer saygısızlık olursa da yapacak bir şey yok. Mecburen engelleyeceğim. Lütfen bunu yapmayalım. Beni bunu yapmaya zorlamayın. Mecbur etmeyin. Olur mu güzel takipçilerim benim? Bu kadar malzememiz. Şimdi yumurtalarımızı soyuyoruz. Bakalım bizim yumurtalar biraz zor soyuluyorlar. Neden kaynaklı bilmiyorum ama.
4 dakika kaynamış bir yumurta. Dediğim gibi bir dahakine kaynatmayı da, nasıl yumurta kaynattığımı da gör. Tabii ki herkes kendine göre biliyor bu. Hani bir şey değil ama sadece sizinle ben nasıl şey yapıyorum, pişiriyorum, onu paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlarım, bu seferki yumurtamız çok güzel soyuldu. Buna ben çok memnun oldum. <laughs> Eğer ki güzel soyulmasa sizin karşınızda ben biraz mahcup olurum. Allah mahcup etmesin. Hep söylüyorum arkadaşlarım, özellikle size karşı Rabbim beni mahcup etmesin. Herkes dört dörtlük değildir. Herkesin hatası, günahı muhakkak bir şekilde vardır. Bir eksiği muhakkak vardır. Onun için bazen aksilikler olabiliyor. Bazen istediğimiz her şey yolunda gitmeyebiliyor. Onun için sürekli dua ederiz. Dua edelim. Allah mahcup etmesin. Özellikle seyircilerime karşı, takipçilerime karşı beni mahcup etmesin. Özellikle canlı yayınlarda. Çünkü videolarda istersen paylaşmayabilirim, kırpabilirim, bir şeyler yapabilirim. Ama canlı yayınlarda öyle bir şansım olmuyor. Direkt birebir gördüğünüz gibi her şey o anda oluyor. Hiçbir şey <laughs> yapamıyorsun. Evet, bir tanesi çok kolay soyuldu. İkincisini bilemem arkadaşlarım. Soğuk suya da tutuyorum tabii ben özellikle. Daha kolay soyulsun diye. Sürekli aynı yerden yumurtamızı alıyoruz. Genelde bu bölgede, dediğim gibi Aydın bölgesinde pazardan alıyoruz yumurtayı. Yazın da pazardan almaya çalıştık. Ama ne yaptık? Sabah erkenden yumurta ısınmasın diye erkenden eşim gidip alıyordu ısınmadan. Gün boyu dışarıda kaldığında yumurta baya bir ısı alıyor. O nedenle o şekilde tercih etmiyoruz. Bu biraz zor oldu arkadaşlarım. 2 tane 3 tane yumurta. Ama ilki çok güzel soyuldu tabii ki.
Bazen kahvaltıda ne yapalım, ne yapalım diye düşünürüz ya. Ama ben inanın YouTube'a başladım. Yani YouTube kanalımı açtığımdan beri maşallah işlerim çok güzel gidiyor. İster canlı yayında istersen normal videolar olarak birini yaparken diğerini hemen düşünüyorum, planlıyorum. Hemen devreye, hemen işleve geçiriyorum onu. Dediğim gibi işte Allah mahcup etmesin. Benim aslında ihtiyacım var buna. Ben emekli de değilim, çalışamıyorum da. Maddi olarak da ihtiyacım var bu kanala benim. Bir de beni gerçekten motive ediyor arkadaşlarım. Bir gün böyle tekrar sohbet canlı yayını açmak istiyorum. Sizinle dertleşmek ve sizinle çok güzel sohbetler etmek karşılıklı. Ara ara açmak istiyorum. Siz de isterseniz eğer yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlarım. Her zaman olmasa bile karşılıklı sohbet etmek beni motive ediyor. Bana güzel geliyor. Bilmiyorum. İster yüz yüze olsun, ister canlı yayında olsun. Geçen bir sıkıldım. Bir komşum var. Ara ara bir tane komşum var şu an. Öyle gidip gelebildiğim. Komşuma gittim. Böyle böyle dedim. Bugün canım çok sıkkın dedim. Hadi biraz sohbet edelim. O gün ettim, sonra da ertesi günde komşum çağırdı sağ olsun. Fatma ablam. Evet arkadaşlarım. Şimdi salatamızı yapıyoruz. Yok. Ortadan ikiye bölüyorum. Uzunlamasını. Tamamen şöyle bir göstereyim arkadaşlarım. Kayısı kıvamı 4 dakika pişirmişim ben bunu. Yumurtamızı doğruyoruz. Doğrayınca zaten ufalıyor. Hiçbir sıkıntı değil. Zaten salata yapacağımız için öyle olması gerekiyor zaten. 3 tane yumurtam var arkadaşlarım. 3 yumurtamı doğruyorum. Hani bu malzemeyi azaltabiliriz, çoğaltabiliriz. Herkesin yeme şekli farklıdır. Az ya da çok anlamında. Onun için bir de nüfus anlamında biz 2 kişi şu an mesela 3 tane yumurta yeterli gelecek bu salata için.
Şimdi benim de böyle bir huyum var. Ufacık bir kırıntı elime yapıştığında rahatsız oluyorum arkadaşlarım. İlle ki onu akıtmam gerekiyor. Şimdi bu engel olmasın diye şunları alıyorum. Güzel arkadaşlarım. Öncelikle yumurtalarımı şöyle kaydırıyorum. Şöyle iyice yaklaştırayım ki daha rahat görünsün. Güzellerim. Yumurta salatası yapıyoruz. Bugün hem sağlıklı hem lezzetli bir tarif gerçekten kahvaltı için. Sürekli yağlı yememiz doğru değil tabii ki. Özellikle de kahvaltıda arkadaşlarım. Bu burada dursun artık. Şimdi buraya ne demiştik? Biraz baharat ilave edeceğiz. Sabah kahvaltıda midemizi yormayacak baharat olacak arkadaşlar. Ben bunu sürekli yapıyorum. Hem ödemler için falan da iyi. Hem kekik olarak da keki aroması çıksın diye özellikle şöyle ufalıyorum. Bir çay kaşığından daha da az. Yumurta az olduğu için. Ve arkadaşlarım biraz zerdeçal. Onu da aynı şekilde yarım çay kaşığı yeterli gelecek. Bunları normalde çiğ tüketmemiz de iyi tabii ki. En önemlisi arkadaşlarım Ege'nin sarı altını, gerçekten zeytinyağı. Ekmeğimizi banacağız buna. Zeytinyağı, 2-3 kaşık zeytinyağımızı da ilave ediyoruz. Küçük bir miktar. Zeytinde tuz olduğu için tuz az ilave ediyorum. Tuz ilave ediyoruz.
Salatamızı karıştırıyoruz. Yağını ve sebzelerini, baharatlarını da tadı versin diye. Çok fazla karıştırmayalım ki yumurta iyicene ezilmesin. Salatamız bu kadar. Yumurta salatamız. Siyah zeytin de kullanabiliriz burada tabii. Arkadaşlarım. Benim kahvaltıda favorim olan arkadaşlarım marulum. Şöyle özellikle marulu tercih ediyorum kahvaltıda. Bütün yeşillikleri kullanıyoruz ama özellikle marul dediğim gibi, şunu alayım, bu biraz büyük durdu. Çok seviyoruz. Umarım iyi bir fikir olmuştur. Geldiğiniz için, izlediğiniz için, beğenilerinizi bıraktığınız için. Yine beğenilerimiz az arkadaşlarım. Canınız sağ olsun. Yani şu an 100 kişi bakıyor, 100 küsür kişi bakıyor ve 4 tane beğeni. Arkadaşlar şu beğenileri 4 10 yapalım lütfen en azından. Umarım iyi bir fikir olmuştur. Yapmasanız da canınız sağ olsun tabii ki. Sabah kahvaltısında salatamız bu şekilde oldu arkadaşlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım iyi bir fikir olmuştur. Geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Şimdilik hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.